Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Lan bu armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririm sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Bir anda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken altı.